Aşk insanın en güçlü ve en zayıf tarafı. Her iki uçta da insanı etkiliyor. Yani bazen çok güçlü yapıyor, bazen de insanı çok aciz duruma düşürebiliyor. Ama benim buradan çıkardığım, öğrenme bilimci olarak çıkardığım sonuç, ya bu bir öğrenme mekanizması. Biz bunu öğreniyoruz, hafızaya alıyoruz. İhtiyaç duydukça biz bunu geri getiriyoruz ve o da bizi hayatta tutuyor gene mekanizma. Çünkü sevilmek insanın en büyük ihtiyaçlarından biri. Zaten sevilmediği takdirde, ta çocukluktan itibaren bu ileri yaşlarda çok büyük travma. Sen de biliyorsun. Hem sosyolojik olarak hem psikolojik olarak o kişi çok büyük travmalar yaşıyor.
Şunu söylemiştik bir de, matematiksel düşünme becerisi olan insanlar, bunu geliştirmiş ve bu şekilde düşünmeyi tercih etmiş olan kişiler ikili ilişkilerinde daha rahatlıkla yürütür. Çünkü bir neden arar bir sıkıntı yaşadığında sonucu düşünür, bunun sonucu nereye gider diye, ya da iyi gitmeyen bir şeyler varsa çözüm yolları arar diye.
Sonuç tabii.
Evet, aşkla başlayan bir ilişki, işte kimisi hakikaten çok uzun sürüyor, kimisi de daha kısa sürüyor.
Evet.
Bu uzun ilişkilerin de belki bu anlamda bir matematiği vardır. Yani böyle diyebilir miyiz acaba?
Bence, bence artık bu deneysel olarak da görülüyor. Yalnız yaşayan insanlar inceleniyor biliyorsun, ileri yaşlarda yanlış yaşayanlar. Çünkü bunlarda demansın başlaması ve ilerlemesi çok hızlı oluyor. Oradan da çok rahat görüyorsun ki yalnızlık aslında beyinde küçülmeye de neden oluyor. Demek aşka yaptığın yatırım bir yerde yaşlılığa da yaptığın yatırım. Çünkü etrafında insan koruyabiliyorsan bu eşin olabilir, çocukların olabilir, arkadaşların, ama senin yanında olma ihtimali en yüksek olan gene eşin. Dikkat et. Yani aslında bu canlı biyolojik olarak oraya da yatırım yapıyor. Çünkü yalnız kaldığında beyni küçülüyor. Niye? Bilişsel fonksiyonları kullanmadığı için. Şimdi senin aşk ya da evlilik dediğin içinde her şey var değil mi? Heyecan var, stres var, sevgi var, kavga var. Aklına ne geliyorsa yani. Olabilecek her türlü duygu var. Ve bunların tamamı beynin egzersizleri. Günlük egzersizleri. Ya mesela dikkat eder misiniz? Bunlar çok klişe laflar bizim toplumda ama dünyada da çok yaygın. Kadın dırdırı diye bir şey var. Acayip klişe bir şey. İşte erkek dinler, konuşmaz, kadın sürekli konuşur bilmem ne. Büyük ihtimal erkeği en sağlıklı kılan şeylerden biri de bu. Belki de bu sayede çok sağlıklı kalıyor. Sen söylendiğine bakma.
Susmayacağım.
Susmuş.
<laughs>
Ama sonra eşi bir türlü etrafından yok olduğunda, ister ölerek ya da ayrılarak, o zaman o dırdırı özlemeye başlıyor. Niye? Çünkü onu hayatta tutan mekanizma yok olmuş oluyor. Yani içgüdüsel olarak büyük ihtimal insanın evli kalma eğilimi, bir aile kurma eğiliminin altında yatan şeylerden biri de bu olabilir. Çünkü uzun vadede yalnız kalamayacağını biliyor.